Afyonkarahisar Emre Gölü'nden herkese selamlar. 1 Temmuz öncesi zam konusunda sizleri bir bilgilendirmek istiyorum. Şu anda 2500 TL'ye satın aldığımız mağaza ile ilgili ne gibi imkanlara sahibiz onu birlikte bir özetleyelim. İçinde banka, kargo, ödeme altyapısı hazır. 30 bine aşkın ürünle bir mağazaya sahip olduğunuzda ne gibi opsiyonlara sahip oluyorsunuz? Kolay bir yönetim paneline sahip olursunuz. Bu yönetim paneli sayesinde tedarikçi ekleyerek tedarikçinizin pazar yerinde yapmış olduğu cirolara ortak olur ve daha farklı kazanç kapılarını açmış olursunuz. Diğer bir opsiyon ise bayilik fırsatını yakalamış olursunuz ki bu en önemli fırsatlardan bir tanesi, size sonsuz bir kazanç dünyasının yolunu açacak. Dolayısıyla bu saymış olduğum imkanları şu anda 1 Temmuz öncesi 2500 TL'ye sahip olurken 1 Temmuz'dan sonra bunların hepsini 5000 TL'ye sahip olacaksınız. Dolayısıyla benim siz sevgili dostlarımı bilgilendirmek öncelikle ve çevrenizde bu fırsatı yakalamak isteyen, bu işi yapmak isteyen insanları lütfen bilgilendiriniz. Yapmak isteyenlere yardımcı olalım ve hep birlikte bu yolda beraber yürüyelim.